Aras Kartal. Yemeğin pişti mi oğlum?
Ayo.
Ha?
Ayo.
Sen annenle birlikte yemek mi yapıyorsun?
Ayo.
Daha pişmedi mi?
Ayo. Ayo.
İkisi de pişmedi değil mi?
Ayo.
Hmm, açılıp bakalım mı istersen?
Evet.
Ha? Bir aç bakalım, karıştır bakalım yemeğini. Kokmuyor mu daha? Ona bak. Ona da bakabilir. O da mı pişmemiş? Sıcak.
Evet.
Evet. O? O da mı sıcak?
Evet.
Evet, daha pişmediler değil mi? Evet, kapat kapat üstünü kapat. Evet. Şimdi ne yapalım peki yemekleri beklerken? Şarkı söyleyelim mi?
Evet. Ayo.
Ne yapalım peki? Ne? Ne? Yemeğini tekrar göstermek ister misin bana?
Evet.
Sıcak.
Anne.
Hayır, sıcak. Sıcak, sıcak, sıcak. Evet, evet, ellerimiz yanar. Peki ben yemek yaparken sen şimdi ne yapıyorsun? Ne yemeği yapıyorsun?
B.
Bir yemeğini gösterebilir miyim?
No.
Ha?
No.
Göstermeyeyim mi? Peki tamam. O evet, o da pişsin, o da pişsin. İkisi de pişsin değil mi?
Evet. Böyle.
Hmm, sonra karnımızı mı doyuracağız?
Evet.
Kar Ne oldu?
A. A. D.
Pişti mi?
D.
Piştiyse bana da verir misin bir tane?
Ayı.
Pişmemiş mi?
Yedi.
Hmm.
D.
Tamam, koyalım pişsin o zaman, tamam mı? Aferin sana.
Ana bam bam bam.
O mısır, pa- Aha, onlar mısır patlamasını mı istiyorsun?
Evet.
Ha.
Ana da.
Evet, altı da açık. Cik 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 yapalım. Evet, altını da açtık. Şimdi o biraz pişmeye dursun. Tamam mı? Sonra piştikten sonra yiyeceğiz. Başka söylemek istediğin bir şey var mı oğlum?
Evet.
Ne söylemek istersin?
Da da da.
Şarkı söylemek istersin.
Evet.
Hadi söyle o zaman.
Da da da.
Evet, kameraya bakıp söyleyebilirsin. Bak burada seni de izleyecekler ama.
Aya. Aya.
Neden?
Aya.
Kameraya bakıp şarkı söyleyebilirsin.
De.
<gasps> Hayır, küsmek yok. Hayır Aras Kartal, öyle küsmek yok. Tamam mı? Aha, Aras'ın mısırı patlamış. Mısırını yiyelim hadi. Sıcak mı?
Evet.
O zaman biraz soğusun, ondan sonra yeriz. Evet, evet. Pe- anne burada ne yapıyor peki? Fasulye mi yapıyor?
Ne?
Sen orada mısır mısır yapıyorsun.
Ay.
Aa, bir de orada domates mi var?
Evet.
Göster bakalım domatesi.
Hani nerede domates? Evet, o ne? Kabak.
Gitti.
Evet, yaraları nerede onların? Kesmişsin, içeride bırakmışsın.
Hı?
Kesip içeride bırakmışsın.
Ne?
Götürelim mi içeri onları?
Hayır.
Sen mi getireceksin?
Evet.
Tamam. Dikkatli ol. Hadi gidelim.
Pansiyon önünde uzun süre dolaştıktan sonra sokakta bir sağa bir sola gidiyordu. Genç çift pansiyon odasına çıktıktan bir süre sonra da Şebnem Köker pencereden aşağı düştü.
Evet, Aras Kartal buraları dağıttı bıraktı bütün oyuncaklarını.
Şüphelisi sevgili ifadesinde genç kaybedip düştüğünü söyledi.
Havucu da mı aldın? İstersen onları kovaya koy oğlum, öyle getir. Öyle tek tek elinle koy getiremezsin. Tamam mı?
Ancak son bulgular Şebnem
Burada da küçük minik bir Alice'imiz var. Şu an kendisi hamile. Değil mi güzel kızım?
İddianameyi kabul etti.
Evet, burada. Şöyle poz ver, poz ver kızım.
Zanlısı kasten öldürme suçuyla yargılandı.
Hop. Evet, Aras Kartal topladın mı? Aras'ın burada bir sürü arabaları da var. Topladıysan hepsine bak, kabağın diğer yarısı burada kalmış bak. Bak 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 burada kalmış bak kabağın yarısı. Gidelim mi? Hepsini aldın sen.
Evet.
Tamam, hadi gidelim. Bekle beni. Bekle beni. Aa, yavaş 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 oğlum. Yavaş. Yavaş oğlum. İs- Hah, koy onu öyle. Hoppa, aferin sana, aferin sana. Evet, onları da ocaktan alalım. <gasps> Yavaş oğlum, dur, ocaktan alalım onları. Evet, içine koy hepsini. Heh. Onun ismi neydi Aras?
Gitti.
Karpuz.
Gitti. Gitti.
Tamam olsun, sen diğerlerini koy.
Koko.
Aras Kartal.
Koko.
Ne oldu?
Koko.
Kakan mı geldi?
Evet.
Aa, kakan, kakan mı geldi?
Evet.
O zaman koş kakaya, koş kakaya.